Sıfır kilometre bir araç aldınız. Siz satın almadan önce yetkili serviste tamir görmüşse haklarınızı biliyor musunuz? Müvekkil sıfır kilometre bir araç satın alıyor. Yağ eksiltme sorunu sebebiyle birkaç defa servise başvuruyor fakat bu sorun çözülemiyor. Yapılan araştırmada aracın henüz müvekkilime sıfır kilometre olarak teslim edilmeden önce motor ve şanzımanla ilgili olarak birçok önemli parçasının serviste değiştiği ve tamir gördüğü anlaşılıyor. Buraya servis kayıtlarını da ekledim. Haliyle bütün parçalarının da orijinal olduğunu düşünen müvekkil şok oluyor. Açtığımız dava sonunda mahkeme aracın değiştirilmesine karar veriyor. Sıfır kilometre araç alıyor olsak bile bu arabanın yetkili serviste tamir görüp görmediğini kontrol mü edelim? Siz bilirsiniz tabii ama durum bu. Hiçbir tüketicinin sıfır kilometre olarak satın aldığı, her şeyiyle fabrikasyon üretimi olmasını beklediği bir araçtaki bu tamirat işlemlerine katlanması beklenemez. Az önce gördüğünüz gibi aracın sıfırıyla değiştirilmesi elbette mümkündür.